Çalıştığım teknik yağlı boya tekniği. E, atlar üzerine yüksek lisans e, tez konum olan e, Türk resim sanatında at figürleri. Onunla ilgili bir resim çalışmam var. Ebatları doksana yetmiş ebatında bir çalışma. E, yine atları konu aldım. E, kontrast renkler kullandım burada. E, ekspresif, yani dışa vurumculuk bir tarzla çalıştım bu çalışmamı. Bundan sonraki çalışmalarım da tabii atlar üzerine konusu. Levent Akça, Malatyalıyım. E, lisans ve yüksek lisans eğitimi Malatya İnönü Üniversitesi'nde tamamladım. Aynı zamanda bir eğitimciyim. Güzel Sanatlar Lisesi'nde çalışıyorum. E, boş zamanlarımda kendime bir e, sakin, sessiz bir ortam, atölye kurdum. E, boş zamanlarımda burada öğrencilerime de bazen burada eğitim verme imkanımız var. Böylelikle zamanımı geçiriyorum yani. Bütün tekniklerde çalışıyorum. Sulu boya, ekseri sulu boya çalışıyorum. Ee, yağlı boya, akrilik, kara kalem. Zaten e, atlar üzerine benim e, çalışmalarımın yüzde sekseni atlar üzerine. Yüksek lisans eğitimimi atlar üzerine yaptım. Türk resim sanatında at figürleri diye konumuz buydu. E, ekseri e, atları çalışıyorum.
Genelde. Uluslararası sergilere bazen katılıyorum. Sulu boya bienalleri oluyor. Ee, geçen yıl Antalya'daydım. Ondan önceki yıl Isparta'da. Kırşehir'de düzenlenen bir e, uluslararası sergiye katıldım. E, sulu boya çalışmalarımı burada sergileyebiliyoruz yani. Sergileme imkanlarımız oluyor. Öyle sergilere katılıyoruz yani. Geçen yıl Nisan ayında biliyorsunuz Mercedes Kadir, Malatya'mızın e, tanınan bir siması. E, onun ölüm yıl dönümünde bir sergim olmuştu Malatya merkezde. Onun e, resimlerinin konu edindiği bir sergimiz vardı. E, tabii önümüzdeki yıllarda da bir sergi açmayı düşünüyorum. E, Malatya ile ilgili olacak bu. Yağlı boya olabilir, akrilik çalışmalarım da olacak. E, böyle bir sergi planlıyorum. Ve il, il, iller arasında da bunu sürdürmeyi düşünüyorum. Yani Ankara'da bir, İstanbul'da olabilir. Aynı sergiyi oraya da taşımak düşünüyorum yani. Benim için e, sessiz, sakin bir ortam olması lazımdı. Böyle bir e, yer imkan edindik. E, bir atölye kurdum. Öğrencilerimle beraber gelip burada çalışma fırsatımız oluyor. E, sessizlik, sakinlik, böyle doğanın içerisinde Malatya merkezde ama e, biraz sessiz, sakin olması benim için önemli. Burada e, tabiatla baş başa domatesimi ektim, biberimi, icabında bir çay yapıyorum, misafirlerim geliyor, bir çiğ köfte yoğurup e, böyle güzel bir ortamda çalışma imkanımız var öğrencilerimle beraber. Burada ben burada kendimi rahat hissediyorum. E, sessiz, e, huzurlu bir ortam. Bu, bu ortamlar tabii ressamlar için önemli. E, gürültü falan onlar da uzak olması lazım. E, konsantrasyonunu koruması açısından. O yüzden burayı tercih ettim ve bu atölyeyi kurdum bu sene. İnşallah bütün çalışmalarımı bundan sonra burada devam ettireceğim. Atölyem e, sessiz, sakin bir ortam. Aynı zamanda çiçeklerim var burada. E, sebzelerim var, hobi amaçlı sebzelerim var. Sebzelerimle ilgileniyorum. E, çiçekler çeşitli e, e, başka illerde getirdiğim tohumlarım var, çiçekler. Onlarla ilgileniyorum. Sessiz bir ortam. E, daha konsantre oluyorum resmime. Daha içinde oluyorum resmin. E, böyle bir ortam bana huzur veriyor. Atölyemde geçen yıl e, konu edindiğimiz Mercedes Kadir, biliyorsunuz Malatya'nın sevilen simalarından Mercedes Kadir'in ölüm yıl dönümüydü geçen yıl Nisan ayında. Bu resimleri kullanmıştık. Genelde sulu boya çalışmalar yapıyorum. Ee, önümüzdeki yıllarda da inşallah Malatya'da güzel bir sergi düşünüyorum. Ee, planlı bir şekilde, kapsamlı, geniş kapsamlı bir şekilde. Bunu tabii başka illere de yayacağız.